Herkese merhaba. Bu videoda Redmi Note 8 Pro'nun eksilerinden biraz bahsedeceğim. Telefon hakkında mesela çok kişi soruyor. Telefonun sorunu var mı yok mu? İşte şikayetler var mı? Kullanıcı yorumları ne yönde? Biraz onlardan bahsedeceğim. Ben şöyle bir şey var. Bunu videonun başında söylüyorum. Telefonun eksilerinden daha çok artıları öne çıkıyor. Gerçekten çok iyi bir telefon ama unutmayın ki telefonun artıları kadar eksileri de var ve her telefonun var. Yani siz şimdi gidip 10.000 liralık bir telefon alsanız bile telefonun eksileri var. Bunu da belirtelim. Yani yarın öbür gün bana şey demeyin, yani Redmi Note 8 Pro çok iyi sen niye böyle diyorsun demeyin. Her telefonun eksileri var. Biraz onlardan bahsedeceğim. Şimdi telefonun en büyük eksisi aslında ilk başta işlemciden kaynaklanıyordu ama MediaTek bizi yanılttı. Yani telefonun eksilerinin aslında arasında işlemcisinin olmadığını bize gerçekten gösterdi. Bu yüzden ben de MediaTek konusunda ön yargılıydım ama gerçekten MediaTek bizi çok ama çok şaşırttı. Telefon çıkalı en az bir 5-6 ay oldu ve bu süre zarfında kimse işlemciden şikayetçi değil. Ama işlemci dolayısıyla öne çıkan bir eksi var. MediaTek işlemcilerden dolayı pil çabuk bitiyor. Yani şu an Redmi Note 8 Pro'nun 4500 mAh'lik bir pili var ve dolayısıyla 4000 mAh'lik bir telefonla eş değerde gidiyor. Yani şu an Redmi Note 8'de 4000 mAh, Redmi Note 8 Pro'da 4500 mAh. Aralarında çok büyük bir fark yok. İkisi de neredeyse aynı anda bitiyor şarjı. Yani ekran süresi bakımından ikisi de 7-8 saat aralığında. Hatta bazen Redmi Note 8 biraz daha şarjının iyi gittiğini görebiliyoruz. Bu da işte Snapdragon işlemciden kaynaklanıyor. Onun işlemcisi iyi olduğu için. Bu da daha iyi performansa sahip olduğunu gösteriyor Redmi Note 8'in. Çünkü işlemci biraz düşük olsa da yani Redmi Note 8 Pro ile Redmi Note 8 işlemcisi arasında dağlar kadar fark var. Mesela Redmi Note 8 Pro'nun işlemcisi çok iyi yani. Mesela donma, kasma kesinlikle olmaz. Oyunlarda da çok iyi performans gösterir ama pil konusunda öyle değil işte. Dediğim gibi Redmi Note 8 Pro ile Redmi Note 8'in işlemcileri pil bakımından aynı diyebiliriz arkadaşlar. Mesela çok kişi ekranda problem olduğu söyleniyor şu alt kısımlarda. Ama ben öyle bir problem görmedim yani. Kendim de bizzat kullandığım zaman dokunmatiğinin iyi çalıştığını söyleyebilirim. Fakat birçok kullanıcı gerek telefonun yorumlar bölümüne gerek de alışveriş sitelerinin telefon yorumlarına baktığım zaman Redmi Note 8'in, Redmi Note 8 Pro'nun daha doğrusu alt kısımlarının dokunmatik panelinin çok iyi olmadığını söylüyorlar. Bunu da eklemekte yarar var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de birkaç sorundan daha bahsedeceğim ama çok büyük sorunlar değil. Yani öyle kişiden kişiye değişen sorunlar. Birincisi MediaTek işlemci olduğu için Google kamerayı yükleyemiyorsunuz doğru düzgün. Çünkü Google kameranın bazı özellikleri bu Redmi Note 8 Pro'da çalışamıyor. O yüzden MediaTek'in bir dezavantajı sayılabilir. Onun dışında şöyle bir şey var. Aslında telefonun Kalınlığı biraz daha ince olabilirdi diye düşünüyorum. Yani mesela ben Lenovo'nun P2 telefonunu da kullandım. Onun 5100 miliamperlik bir pili vardı. Ona rağmen incelik bakımından Redmi Note 8 Pro ile aynıydı. Yani kalınlık ya da bakımından fark etmez. Yani o yüzden bence biraz daha hafif olabilirdi veya biraz daha ince olabilirdi bu telefon diye düşünüyorum. Peki bu telefon ısınıyor mu derseniz gerçekten ısınmıyor. Ben bunu söyleyebilirim. Hani her ne kadar Redmi Note 8 Pro'nun sorunlarından bahsediyor olsak da artılarından da bahsetmekte fayda var. Redmi Note 8 Pro'nun ısınma sorunu yok arkadaşlar. Onun dışında MediaTek işlemci olduğu için bazı APK'larda falan sorun yaşayabilirsiniz. Yani her APK'yı yükleyemezsiniz ama bugüne kadar yüklediğim hiçbir APK sıkıntı çıkarmadı. Sadece Google Kamera yüklerken biraz sorun yaşayabilirsiniz. Onu da zaten çözenler oluyor. Bazen bakıyorum adamlar çözmüş ve kullanabiliyor. Yani Redmi Note 8 Pro'nun sorunları hakkında kısaca bunları söyleyebilirim arkadaşlar. Eğer sizin de Redmi Note 8 Pro'da yaşadığınız sorunlar varsa lütfen bizlerle paylaşmayı unutmayın. Gerçekten insanlar, hani alacak olan insanlar için iyi bir fikir olabilir diye düşünüyorum. Daha öncesinde Redmi Note 7 hakkında da böyle bir video çekmiştik. Herkes orada yorumlarını yazmış ve hangi problemler var yok onu anlatmıştı. Ona göre insanlar da fikir edinmişti diye söyleyeyim. Evet, lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Gerçekten desteğinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.